Maraş Denizi. Maraş Denizi nerededir? Maraş Denizi Kahramanmaraş'ın hemen batı kıyısında yer alan Sır Barajı'nın kendisidir. Burayı merak edenler Avşar Köyü'nün içinden geçip gelebilirler. Karşıda Expo iki bin yirmi üç fuar alanı ve Blue Land eğlence merkezi var. Bunlar da Maraş Denizi'nden balık tutan balıkçı tekneleri. Şimdi burada sahiplerini bekliyorlar uygun zamanlarda. Maraş Denizi havada martılara, içinde de balıklara yuva olmakta. Uçuşan martılar, yüzen martılar. Tabi etrafta bu balık teknelerinin ağlarına takılmış ölü balıklar da var ama göstermek istemiyorum.